Sevgili C N B C izleyicileri, bugün yirmi yedi Kasım Perşembe spor seansına başlıyoruz. Hemen bakalım konu başlıkları neler. Fenerbahçe Avrupa Ligi'nde ilk sekiz peşinde çok değerli bir konuğumuz var. Biraz sonra görüntülü bağlantı yapacağız. Almanya'dan Ali Güneş'le görüşeceğiz. Eski Fenerbahçeli, eski Beşiktaşlı futbolcu. Şampiyonluk yarışında puan puana derbiye doğru tabii ki Ali Güneş'e derbiyi de yaklaşan derbiyi de soracağız. Hemen akıllara derbi deyince Ali Güneş'le ilgili ne geliyor? Tabii ki iki bin bir yılındaki gol attığı maç geliyor. Liverpool kabustan uyanamıyor. Gazete başlıkları derledik sizin için. Liverpool gerçekten de kabustan uyanamıyor. bin dokuz yüz elli üç elli dört sezonundan bu yana en kötü sezon başlangıcı Liverpool açısından dönemini geçiriyor ki o sezon küme düşmüşler Liverpool. on iki dev adamın yeni hedefi Dünya Kupası. Ee, yaklaşık bir saat sonra on iki dev adam Bosna Hersek'te karşılaşacak Dünya Kupası elemelerinde ama öncelikli olarak sevgili Ali Güneş'le futbol konuşacağız. Fenerbahçe'nin maçı, maçını konuşacağız. Ali Güneş merhaba.
Merhaba, iyi akşamlar.
Nasılsın öncelikle onu sorayım. Bir de arkanda bir taktik tahtası görüyorum. Ne yapıyor Ali Güneş gözlerden uzak, ne yapıyor? En son biz seninle üç sene önce görüşmüştük. dört hatta.
Evet, e, ya şimdi yaklaşık üç senedir burada bir e, takım çalıştırıyorum. Teknik direktörlük yapıyorum. E, aslında bırakmıştım, yazın bırakmıştım. İki sene arka arkaya şampiyon yaptık takımı. Ondan sonra e, bir ara vermek istemiştim ama takım tekrar kötü gidince e, başkanın işte yönetimin ricasına tekrar geri geldim. Ve burada işte e, Türk bir takımı, e, burada Türk bayrağını en iyi şekilde temsil etmeye çalışıyoruz. Uğraşıyoruz, zaman geçiriyoruz. İşte e, biraz soğuk buralar. Gördüğün gibi antrenmandan önce de seni de kırmak istemedim. Çünkü senin zaten bende yerin her zaman ayrıdır.
Çok teşekkür ediyorum. Karşılıklı duygularımız. Peki şunu merak ediyorum. Ali Güneş biraz erken futbolu bıraktı. Hala sahalardan kopamadın. Sonra amatör düzeyde de oynadın ama özlüyor musun yeniden e, sahaya çıkmayı Ali?
Vallahi açıkçası özlemiyorum çünkü e, şimdi insan yaşlandığını hissettiği zaman e, futbol oynamak da o zaman eskisi gibi tabii ki keyif vermiyor. Futbol fit olduğun zaman, kendini iyi hissettiğin zaman oynamak tabii ki zevkli oluyor ama eski gücümde olmadığım için tabii arkadaş arasında oynuyorsun ama e, o eski keyif tabii ki yok. E, eski günleri tabii ki zaman zaman özlüyoruz. Derbileri falan izleyince özellikle e, insanın böyle aklı tabii ki geçmişe gidiyor ama e, keşke tekrar orada, orada olsam demiyorum. Çünkü onun atmosferi her ne kadar güzel olsa da baskısı üzerimizde çok büyüktü. E, ve bu baskı işte yönetim olsun, taraftar baskısı olsun.
e, insana psikolojik olarak biraz tabii ki yıpratıyordu. O yüzden e, açıkçası özlemiyorum ama futbolu izlerken tabii ki çok keyif alıyorum.
Kadıköy'de mi özlemiyorsun?
Kadıköy'ü tabii ki özlüyorum. Dediğim gibi e, ya stada girdiğin zaman özlüyorsun ama şimdi işte sahada olmadığın zaman, sahanın yanından çok fazla geçmediğin zaman stadın yanında çok fazla insan tabii ki aklına gelmiyor ama oralara geldiğin zaman eski günler tabii ki insanın aklına geliyor. Sonuçta severek yaptığım bir meslekti ve Fenerbahçe zaten benim gönlümde her zaman ayrı bir yeri vardı. Her ne kadar Beşiktaş'ta da oynasam da e, Türkiye'de çok güzel zamanım zaman e, geçirdim ve oradaki insanların coşkusunu, e, tabii ki taraftarın coşkusunu ister istemez özlüyorsun. Ama dediğim gibi e, keşke yine tekrar oynasam demiyorum açıkçası.
Bugün çok önemli bir mücadele var Kadıköy'de. Fenerbahçe Ferencvaros'la karşılaşacak. Ne yapar sence bugün Fenerbahçe?
Valla Fenerbahçe şimdi Domenico Tedesco geldikten sonra e, bana göre iyi bir çıkış yakaladı. E, zaten hatırladığım kadarıyla maçların çoğunu da Domenico Tedesco ile kazandı Fenerbahçe. Tabii zor bir karşılaşma olacak. E, ama ben Fenerbahçe'nin bugün kazanacağını düşünüyorum. Yani özellikle de e, arkasında e, o taraftar olduğu sürece Fenerbahçe'yi zaten Kadıköy'de biraz yenmek zor olur diye düşünüyorum.
E, Fenerbahçe'nin birçok eksiği var ama kadroda yine Asensio gibi, Talisca gibi, Skriniar gibi önemli oyuncuları var, Kerem gibi. Sence Fenerbahçe'nin bu sezonuna baktığın zaman en önemli oyuncusu kim kadroda?
Ya bana göre e, şimdi baktığın zaman e, Skriniar'ı ben çok beğeniyorum. Saha içinde inanılmaz bir lider. E, şimdi eski günlerden tabii Fenerbahçeli taraftarlar bilir. Simon Kjaer olsun veya çok eskiden Jes Høgh vardı. E, bana göre de şu anda Skriniar e, onlarla aynı seviyede olduğunu düşünüyorum. E, inanılmaz hem defansı komple toparlıyor, takımı toparlıyor ve her maçta da zaten üstüne koyarak çok e, iyi bir performans sergiliyor. Onun dışında Asensio tabii ki ayrı bir parantez açmak lazım. E, bana göre Alex'ten sonra belki de sol ayak olarak gelmiş en iyi futbolculardan biri olduğunu düşünüyorum. Ayağına zaten çok e, top çok iyi yakışıyor. Yani eğer iki futbolcuyu, bir iki futbolcuyu ön plana çıkarmak gerekirse ben Skriniar ve e, Asensio diyorum.
Asensio'yu doğru mevkide kullanıyor mu sence Tedesco?
Valla açıkçası e, bana göre de biraz böyle arkada mesela ilk maçlarda altı numara gibi kullandı. İşte top dağıtması için herhalde e, oraya koydu ama bana göre Asensio daha çok böyle forvet arkası e, oynayabilecek bir futbolcu. Kaleye daha yakın olması gerektiğini ben düşünüyorum. Ama işte Fenerbahçe oyun kurmakta biraz sıkıntı yaşıyordu. Çünkü şimdi baktığınız zaman e, Çağlar oynadığı zaman veya işte Skriniar'la beraber Çağlar O, oynadığı zaman e, topu oyuna sokmakta Fenerbahçe biraz zorlanıyordu. Bence e, Tedesco'nun düşüncesi oydu. Yani Asensio gibi bir futbolcuyla işte tabii ki orada oyun kurarken e, kolaylık sağlamakta ama asıl mevkisi bana göre o değil. Yani e, forvet arkası olsa, kaleye daha yakın olsa daha etkili olur, daha çok gol atar, daha çok asist yapacağını ben düşünüyorum.
Tedesco Fenerbahçe'ye geldi. Çok önemli bir çıkış yakaladı. Şöyle, sen de bir teknik adamsın ve Almanya'da eğitimini almış. Almanya kökenli bir futbolcumuzsun ve teknik adamısın. Alman teknik adamların ciddi bir başarısı var. Tuchel İngiltere milli takımın başında, Hansi Flick Barcelona'da, Jürgen Klopp'un yaptıkları Liverpool'da ortada. Ne farkı var? Tedesco'nun İtalyan kökeni var ama tedrisatın eğitimini Almanya'da almış. Neden daha başarılı oluyorlar sence?
Çünkü e, inanılmaz disiplinliler ve bak ben burada mesela Almanya'da S C Freiburg'da staj gördüm. E, idman saatinden altı saat önce buluşuyorlar ve e, antrenman analizi yapıyorlar, ne yapması gerektiğini yapıyor, e, hazırlıyorlar her şeyi. Antrenmandan sonra bir iki saat fazla kalıyorlar. Yani sonuçta mesleğini hakkını vererek yapıyorlar ve inanılmaz disiplinliler ve inanılmaz kuralcılar ve e, dediğim gibi e, çalışmayı çok seviyorlar, işlerine saygı gösteriyorlar ve o yüzden de başarılı oluyorlar. Yani her ne işi yaparsan yap tabii ki sevmen lazım, disiplinli olman lazım, çok özverili bir görev. Yani sonuçta futbolcu olduğunuz zaman e, yetenek yetebiliyor. Tabii ki üstüne de biraz daha çalıştığınız zaman bir yerlere gelebiliyorsunuz. Ama teknik direktör olarak sizin yeteneğiniz hiçbir yere sizi götürmez. Orada önemli olan saha içinde tabii ki çözüm bulmanız lazım ama onun dışında antrenman programı olsun, kamp programı olsun, işte futbolcularla ikili ilişki çok önemli. Onların dilinden anlamanız lazım. Şimdi bazı teknik direktörler vardır, işte hala geçmişiyle yaşıyorlar ve her zaman kendi yaptıklarından, futbolculuk döneminden yaptıklarını anlatıyorlar ama futbol artık futbolcular değişti. Ee, şimdiki jenerasyon artık geçmişe bakmıyorlar, e, şu ana bakıyorlar ve e, antrenmanda neler yaptın, antrenmandan sonra neler yaptın ve taktik, teknik bilginin ne kadar olduğunu az çok anlıyorlar ve e, dediğim gibi e, bana göre Tedesco'nun egolu olmaması, futbolculara yakın olması, disiplinli olması e, onu bana göre şu ana kadar başarılı kılıyor. İnşallah bundan sonra da, da e, iyi bir başarı elde eder. Çünkü ben Fenerbahçe'nin e, Tedesco ile iyi bir yerlere gelebileceğini düşünüyorum.
Mourinho neden olmadı peki? Yani peki derken Tedesco'dan çok farklı bir kariyer. Mourinho'nun başarısızlığını neye bağlıyorsun sen sevgili Ali? Devri kapandı mı?
İşte, Ya kesinlikle devre kapandı. Çünkü Mourinho artık e, ya şimdi tabii karakter olarak bilmiyorum ama dışarıya doğru baktığınız zaman biraz daha e, özellikle benim şimdi bir tane e, bu yardımcı antrenöre yaptığı hareketi hala göz önüme geliyor ve orada yaptığı işte antrenörü aldı, çekti kenara böyle. Yani e, hala egosuyla ben yaşadığını düşünüyorum. Hala Real Madrid'le e, yaşadığını düşünüyorum. İşte geçmişiyle yaşadığı için egosu yüzünden başarılı olamadı. Bir de futbol artık ilerlemeye başladı. Futbol daha çabuk olmaya başladı. E, Mourinho'nun e, belki de bazı konularda kendini geliştiremedi ve ikili ilişkilerin de ben çok iyi olduğunu düşünmüyorum. O yüzden başarılı olamadı. Çünkü Fenerbahçe özellikle taraftar şunu görmek istiyor. E, taraftar sahada futbolu yaşayan, futbolcularla aynı heyecanı yaşayan bir teknik direktör görmek istiyor. Mourinho işte daha çok hakemlerle, dış faktörlerle uğraşıyordu ve takıma çok fazla konsantre olamadı. Özellikle e, ilk on bir bulmakta sürekli bir rotasyona gidiyordu, sürekli başka bir kadroyla çıkıyordu. Takımı oturtaması, e, takımı hazır hale getirememesi tabii ki e, bana göre onun için e, zaten e, sonu oldu. Yani Tottenham'de de başarılı olamadı, Roma'da da başarılı olamadı. E, son beş senede baktığınız zaman E, açıkçası çok başarılı bir teknik direktör değildi. Ben şu anda da çok başarılı olduğunu düşünmüyorum ve bundan sonra da zaten eğer oradan da kovulursa Benfica'dan ben <clears throat> takım bulmakta zorlanacağını düşünüyorum. Tabii ki şimdi e, belki Arabistan'dan, e, farklı milli takımlardan e, teklif alır. Sonuçta iyi bir ismi var, iyi bir kariyeri var ama başarı, başarıya baktığınız zaman son beş senede büyük bir başarısı yok Mourinho'nun.
Derbiye dönelim. Derbinin favorisi kim sence pazartesi günü oynanacak?
Valla şimdi tabii ki derbilerin favorisi aslında olmaz diye düşünüyorum ama e, şimdi Fenerbahçe kendi evinde oynayacak, kendi taraftarı önünde oynayacak. Galatasaray son haftalarda e, bir düşüşte, bir e, sakatlık problemi yaşıyor. Yani Fenerbahçe'ye baktığınız zaman daha böyle oturmuş gibi gözüküyor. Her ne kadar Rize maçı ilk yarı biraz böyle sallantıda olsa bile ama doksan dakikaya geneline baktığın zaman Fenerbahçe daha iyi oynadığını ben düşünüyorum. Ama tabii ki Galatasaray büyük maçları çok iyi oynuyor. Liverpool maçı olsun örneğin, e, diğer maçlarda Beşiktaş maçında da on kişi kalmasına rağmen bence çok iyi bir performans sergiledi Galatasaray. Yani Galatasaray'da her zaman kaliteli bir kadro vardı ve şu anda da kaliteli bir kadro var. Yani favori söylemek tabii ki zor ama Fenerbahçe evinde oynadığı için ben bir adım daha önde e, görüyorum ama şimdi burada tabii ki hakem faktörü de çok önemli olacak. Şimdi inşallah hakem maçın önüne geçmez. İşte maç on bire on bir oynandığı sürece e, eşit bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. İnşallah geçen senelere nazaran biraz daha böyle iki takım da daha çok böyle ofansif futbolu tercih eder. Çünkü geçen senelere baktığımız zaman biraz sıkıcı geçiyordu derbiler. İki tarafta e, hata yapmaktan korkuyordu. Ama e, bu derbinin inşallah yani en azından seyirci adına iyi bir karşılaşma olmasını diliyorum.
Osimhen'in varlığı ya da sakatlığı devam ederse maçı ne kadar etkiler?
Ya Osimhen inanılmaz Galatasaray için önemli bir futbolcu. Zaten Osimhen'in oynadığı maçlarda Galatasaray çok farklı oynuyor. Osimhen e, rakip defansı sürekli yıpratan bir futbolcu. doksan dakika işte koşup mücadele eden bir futbolcu. Bir de sürekli zaten topla buluştuğu zaman tehlike yaratabilen bir futbolcu. Osimhen'in olmaması Galatasaray için çok büyük bir kayıp olacağını düşünüyorum. Osimhen olursa tabii ki Galatasaray çok farklı olacaktır. Ee, dediğim gibi Osimhen zaten sadece Türkiye değil, bana göre dünya genelinde de şu anda baktığınız zaman belki forvet olarak ilk on on beşe girebilecek, rahatlıkla girebilecek bir forvet. Ee, tabii ki Galatasaray için de e, görüyoruz. Ee, Osimhen'in olmaması Galatasaray'ı çok çok fazla etkiliyor.
Osimhen Türkiye'ye gelmiş en iyi yabancı mı sence? Mukayese edebilir misin?
Ya tabii şimdi diğer futbolculara haksızlık yapmak istemem ama yani en iyilerden biri diyebilirim. Şimdi kariyer açısından baktığın zaman bir Anelka vardı, bir Carlos vardı. İşte Alex Hagi tabii ki Türkiye kariyerleri inanılmaz başarılıydı. Ama son belki beş seneye baktığımız zaman, son on seneye baktığımız zaman belki de en iyi forvet diyebiliriz yani.
Son olarak şunu sormak istiyorum. Fenerbahçe'nin çıkışında ya da işlerin biraz değişmesinde geç iki ay önce yapılan seçimden sonra bir toparlanma süreci Fenerbahçe'de başladı. Siz e, futbolculuğunuzda Saadettin Saran futbol şube sorumlusuyken birlikte çalışmışlığınız var. Saadettin Saran'ı nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir de son dönemde uçakta futbolcularla deplasman dönüşlerinde yakın ilişkiler kuruyor. Bu bağlamda nasıl değerlendirirsiniz Saadettin Bey'i e, tecrübelerinizden e, yola çıkarak?
Vallahi ben Saadettin abiyi çok seviyorum. Şöyle ben bak futbolu bıraktım, Almanya'ya geldim. Ama sürekli bana mesaj atar, e, ikili ilişkileri çok iyidir. Benim hatırımı sorar. Yani hiçbir şekilde kibirli bir insan değil. E, futbolcularla ikili ilişkileri çok iyi. E, futbolculara yakın. E, tabii ki bu futbolcular da bunu gördüğü zaman ekstra bir motivasyonla oynuyorlar. Yani Saadettin abi yaptığı her işte başarılı olduğunu düşünüyorum. Bir de tabii ki sporun içinden gelmesi, sporu bilmesi e, çok önemli. E, bana göre iyi işler yapıyor. Dediğim gibi zaten olduğu gibi görünüyor da. E, tekrarlıyorum, ben işte en son bizim futbol şube sorumlusuydu. Yaklaşık yirmi sene önceydi bu. Ama yirmi sene aradan geçmesine rağmen beni gördüğü yerde her zaman gelir, hatırımı sorar ve zaman zaman da mesajlaşırım. Yani bunu her e, iş adamı diyeyim veya her, her yönetici yapmaz. Saadettin abi bu konuda e, insani açısından çok önemli birisi ve inşallah onun adına da başarılı olmasını istiyorum. Çünkü sevdiğim, saydığım birisi ve bu şekilde zaten samimi olduğu sürece de ben futbolcuların ekstra bir motivasyonla onunla, onun için de oynayacağını, onun için de mücadele edeceğini düşünüyorum. İnşallah Saadettin abi başarılı olur. Dediğim gibi benim gönlüm ekstra ondan da yana tabii ki.
Ali Güneş, çok teşekkür ediyorum beni kırmadığın için. Antrenmandan da bir kısmını çalmış olduk. E, futbolcu arkadaşlardan da özür dilerim. Çok teşekkürler yayına katkıdan dolayı.
Rica ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Görüşmek üzere. Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Devam ediyoruz. Biraz sonra yeni bir konuğumuz olacak ama dün akşam Şampiyonlar Ligi'nde maçlar oynandı. Dikkat çekici skorlar alındı. Real Madrid dört gol attı, üç gol yedi Olympiakos'tan. Diğer taraftan Liverpool dört bir yenildi. Son on iki maçta dokuzuncu mağlubiyeti. bin dokuz yüz elli üç elli dört sezonundan beri bu kadar acı bir tablo yoktu Liverpool'da ve iki ay öncesine kadar kovulması teklif bile edilemeyecek olan Arne Slot artık topun ağzında diyebiliriz. Kendisi çok inanmıyor Daily Telegraph'ta çıkan haberlere göre. Klopp hala kulüp yönetiminin desteğinin arkasında olduğunu ve işleri zamanla düzelteceklerini söylüyor ama gerçekten de facia bir durum var. Bir yandan da yine Sayın Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun söylediği e, Liverpool eski Liverpool değil e, cümlesi akıllara geliyor. Gerçekten İbrahim Bey onu söyledikten sonra Liverpool <laughs> eski Liverpool'luktan çıktı ve arka arkaya Galatasaray'da yendi, Crystal Palace'da yendi. E, bu süreç içerisinde Brentford'da yendi ve son olarak dört gol birden yedi P S V'den kendi sahasında bir önceki maçta da Nottingham Forest'ta yenilmişti. Bakalım neler olacak? Büyük ihtimalle bir kan değişimi Liverpool'da ufukta gözüküyor bu zorlu süreç sonrası ve bugünkü spor seansını e, tamamlayalım. Yeni haftada Salı günü tekrar karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.